Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dört çarpı dört çarpı dört küpte artının üç kenarının yapılmasını göstereceğiz. Önceki videomuzda beyaz ve sarı ortaları yapmıştık. Şimdi beyaz yüzeyde oluşturacağımız artı için kenarları bulup nasıl yerleştireceğimize bakacağız. Bunun için aynı iki kenarı, yani içerisinde beyaz olan aynı iki kenar arayacağız. Bakıyoruz burada. Mesela turuncu beyaz var. Burada mavi beyaz, kırmızı beyaz, yeşil beyaz burada. Diğer parçalara bakıyorum. Yeşil beyaz burada. Burada artık beyaz olan ortayı sol tarafımızda, sarıyı da doğal olarak sağ tarafımızda tutarak yukarı katmanda işlem yapacağız. Bu diğer ortaları yapmadığımız için biraz hareket özgürlüğümüz olacak. Buralara getirmeye çalışacağız kenar parçalarını ve buraya nasıl getireceğimize bakalım. Örneğin turuncu beyaz parçayı buraya şöyle bir hamleyle getirelim. Diğer turuncu beyaz parçayı bunun çaprazına, yani buraya, beyaz olan kısmı ise yukarı değil de karşı tarafa bakacak şekilde getireceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer turuncu beyaz parçayı arıyorum. İşte burada. Bunu hemen şu şekilde yukarı getirdik. Karşısına almak için bu şekilde tutup arkadan bu şekilde getirebilirim. Yani beyaz bu üste bakıyorsa buradaki turuncu beyaz parçanın diğer rengi, yani turuncu olan rengi gelmeli. Yani her ikisi de yukarı doğru bakmamalı. Çünkü bu turuncu beyaz parçaları şu şekilde hareketle birbiriyle eşleyeceğiz. Evet, iki turuncuyu birbiriyle eşledikten sonra beyaz yüzeyde bir yere taşıyoruz. Şu şekilde taşırsak olmaz. Kötü kenar durumunda olacaktır. Beyaz beyaz tarafa bakacak şekilde, yani şu şekilde taşıyoruz.
Bunları eşledikten sonra bu parçaları üst katmandan indireceğiz. En uygun yer alt katmana taşımak olacak. Yani artık bunları bozmayacağız. Şimdi diğer kenarlara bakacağız. Neler yapabiliriz? Bunun karşısına kırmızıları buraya getirebiliriz. Ya da şöyle baktığımız zaman turuncuyu alta aldığım zaman karşısına kırmızı kenarları ya da buraya yeşilleri ya da şuraya mavileri toplayabiliriz. Bakalım. Şurada yeşilleri, yeşil bir, yeşil beyaz parçayı görüyorum. Hemen önümde tutuyorum. Diğer yeşil beyaz parçayı buraya, karşı çaprazına ve beyaz arka tarafa bakacak şekilde alacağız. Bakıyoruz yeşil beyaz parçamız nerede diye. Buradaymış. Hemen bunu alttan hareket ettirdik. Diğer tarafına aldık. Bakın şu şekilde aldığım zaman bunlar karşılıklı geliyor. Yani her ikisi de beyaz oluyor. Buraya almak için öncelikle bir hamle yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Bunu şimdi göstermeye çalışayım. Bunu beyaz kısım buraya gelecek şekilde alabilmek için öncelikle yön değiştirmemiz gerekiyor. Şu şekilde aldık. Bakın beyaz dışa, yani yukarı bakmayacak şekilde bu şekilde aldım. Bakın bu sefer çapraz durumda. Şimdi bunu buraya alabilmek için öncelikle şu kenarı saklamam lazım. Yani şu şekilde aldığım için beraber dönecekleri için öncelikle burayı bir F hamlesiyle saklıyorum. Sonra bu kenarı, yeşil beyaz olan kenarı karşıya alıyorum. Sonra bunu da tekrar buradan çıkarıyorum. Şimdi istediğim duruma geldi. Bu arada yanlışlıkla turuncu beyaz parçaları da yerini kaydırmışız. Onları da tekrar düzelteceğiz. Fakat öncelikle bunları bir eşleyelim. Daha sonra bu tarafa çevirelim. Şöyle aşağıya gönderelim. Şimdi turuncu beyazlı parçalarımızı da beyaz tarafa taşıyacağız. Şimdi şöyle baktığımız zaman Turuncu üstte yeşil olacak şekilde ayarlarsak, eğer şöyleyse turuncu buraya gelmeli. Dolayısıyla şöyle yaptığımız zaman önce yeşil, sonra bu turuncuları şekilde aldığımız zaman şimdi burası turuncu, burası yeşil olmuş oldu. Şimdi iki kenarı, yani artının iki ucunu yapmış olduk. Şimdi üçüncü bir kenar daha yapacağız. Bakıyoruz. Kırmızı ve mavi beyaz parçalar burada. Buradan hemen kırmızının uygun olabileceğini ya da mavinin, her ikisi de fark etmez, yapabiliriz. İsterseniz şurada önümüzde mavi var. Bu maviyi buraya alacağım. Bunun için şu mavi beyaz parçayı saklayacağım. Fakat burada bir önceki yanlışlık yaptığımızı fark ederek şu yeşilli, yeşil beyaz parçaların bozulmaması için aşağı gönderiyorum. Ön tarafı boşaltmış oldum. Turuncu beyaz parçalarımız da burada korunacak artık. Şimdi bunu saklayacağım. Bunu buraya alacağız. Şimdi sakladık. Mavi beyaz parçayı karşı tarafa aldık. Bunu tekrar çıkarttık. Ve şu hareketle de birbiriyle eşledik. Şimdi bu mavi beyazlı parçalar nereye gelecek? Tabii ki yeşil beyazların karşısına gelecek. Yani şuradan bakacak olursak yeşil beyaz burada, mavi beyaz da burada. Dolayısıyla şu an yeşil beyazın yeri doğru. Bu mavi beyaz bu şekilde getirecek olursak karşısına doğru bir artı şekli oluşturmak için doğru yerlerine getirmiş olduk. Şu anda artımızın üç kenarında hazırlamış olduk. Sonraki videoda kalan diğer ortaları eşleyeceğiz ve çözümümüze devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.